Alya'nın gözlerindeki kararlılık artık her şeyin cevabı gibi, Cihan ise çaresizlik içinde bir çıkış yolu arıyor. Ama attığı her adım Alya'nın kalbini daha da uzaklaştırıyor. Fragmanda sessizlik bile çok şey söylüyor. Bakışlar kelimelerden daha ağır geliyor. Alya'nın yürüyüp uzaklaştığı o sahne bir veda gibi, bir bitiş gibi. Öte yandan aile içinde de büyük gerilimler devam ediyor. Gizli konuşmalar, arka planda çevrilen oyunlar, Cihan'ın annesi yine olayların merkezinde kendi planlarını uygulamaya çalışıyor ama bu kez Alya'nın geri adım atmadığı çok net. Yüzündeki ifade artık dönüş olmadığını anlatıyor. Fragmanın sonunda Cihan'ın tek başına kalışı bir sonun başlangıcı gibi hissediliyor. Aşk, ihanet, gurur hepsi bir kez daha sınanıyor. Ve bu kez kaybeden sadece kalpler değil, bütün hayatlar olacak gibi.